Kıymetli bilgilerinizden bizler her zaman faydalanıyoruz.
Eksik olmayın. Sağ olun.
Bunun için de sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Hem Konya'yı konuşacağız, dünyayı konuşalım, Türkiye'deki duruma bakalım, tarımda dijitalleşmeye yönelik. Özellikle dünyaya baktığımızda tabii iklim krizinin ardından hem su kaynakları azalıyor hem de tarımsal alanlar azalıyor. Birleşmiş Milletler'in bir araştırmasına göre de son 100 yılda su kaynaklarının 6 kat azaldığını biliyoruz ve daha fazla da kullanılmaya başlanılıyor. Konya özelinde baktığımızda ise zaten ben Konya'ya haber için de çok geldim. Yıllar öncesinde kuraklık nedeniyle buğday üretimi zaten azalmaya başlamıştı. Sahada da gördüm. Diğer ürünlerde de böyle sıkıntılar var. Ve Konya'da özellikle su kaynaklarının azalmasıyla tabii obruklar da oluşuyor. Tabii bunları konuşacağız. Ama önce dilerseniz dünyadaki durumdan başlayalım. Tüm bunlara çözüm olması adına sanırım tarımda dijitalleşme çok çok kıymetli. Hı hı.
Evet, ben de bu güzel organizasyonu düzenleyen herkese emekleri için teşekkür ederim. Didem Hanım burada davet etti. Sağ olsun, Gülis Hanım da yardımcı oldu organizasyonda. İkisine de teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Şimdi dediğiniz gibi küresel olarak tehditler var.
Hı hı.
Bu tehditler de ne? Bir tarafta nüfus artıyor. Diğer tarafta hep arka arkaya krizleri yaşıyoruz. Son 4-5 seneye baktığınız zaman işte Amerika ile Çin arasındaki ticaret savaşlarını gördük. Covid'i gördük. Rusya-Ukrayna dedik, İsrail-Filistin dedik. Bu politik ve ekonomik gelişmeler hayatımızın bir parçası olmuş durumda.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bir tarafta doğa tarafından kaynaklanan baskılar var üzerimdeki, iklim değişikliği bunun en bariz olarak ortaya çıkan tarafı. Ekonomik baskılar var, nüfus baskısı var.
Hı.
Gıda önemli bir başlık çünkü bir tarafta işin üretimi var, diğer tarafta sağlıklı beslenmesi var. Sizinle ara ara konuşuyoruz.
Tabii. Evet.
Yani sadece karnımızın doyması değil, sağlıklı bir şekilde gıdaya ulaşmak var. Diğer tarafta da obezite var. Yani dünyanın bir kesiminde insanlar gıdaya erişemiyor, sağlıklı gıdaya erişemiyor. Diğer tarafında da çok sağlıksız beslenen insanlar var. Yani sanki üretim tarafı değil de bölüşüm tarafı ve o ürettiğiniz gıdayı nasıl tükettiğiniz kritik başlıklar haline geliyor. Bu kadar baskı içerisinde çeşitli çözümlere ihtiyaç duyuyorsunuz. Teknoloji bunlardan bir tanesi. Teknoloji bir sihirli değnek değil. Yani teknolojiyi aldım ben bir anda herhangi bir ülke ya da Türkiye teknolojiyi getirdiğiniz zaman tamamen çağ atlayacak, boyut atlayacak, bambaşka bir formata geçecek böyle bir durum söz konusu değil. Ama iyileştirme yapabileceğiniz alanlar var. Şimdi bu baskılar çok kuvvetli çünkü Konya özelinde de Türkiye içinde Türkiye'nin tarımsal üretiminin %40, %10 ile 40 arasında düşmesi bekleniyor. Yani veriminiz, rekolteniz %10, %40 düşecek. Bir tarafta kendi nüfusunuzun baskısı var. Onun üzerine Suriyeli göçmenlerin baskısı var. Turist sayısı günden güne artmakta. Böylesine karmaşık bir tablo arasında çıkış arıyorsunuz. Yani iyileştirmeye ihtiyacım var. Neden? Türkiye tarımında verim çok düşük.
Türkiye tarımında kaynakları sağlıklı bir şekilde kullanamıyoruz. Birebir dünya için de geçerli bunlar. Yani tarım, dünyanın farklı ülkelerindeki yaşanan problemler birebir Türkiye'de de yaşanıyor. İşte bu noktada teknolojiyle ne tür iyileştirmeler yapabilirsiniz? Bir tarafı işin ekonomik, onu unutmamamız gerekiyor. Çünkü aynı burada olduğu gibi nasıl KOBİ'ler bir işletme aslında, tarım aileler tarafından gerçekleştirilen ama orada da işletmelerin söz konusu olduğu bir sektör. Yani onların da gelirlerini giderlemelerini hesaplamaları lazım, finansmanı düşünmeleri lazım, geleceklerini düşünmeleri lazım, tasarruf yapmaları lazım, finansal okuryazarlığının olması lazım, dijital okuryazarlığının olması lazım.
Tabii.
Bütün bu baskıların üzerine bir de işletmenin üzerine bu bahsettiğim baskılar söz konusu oluyor. Şimdi bunun iyileştirilmesi için teknolojiyi kullanabilirler. Farklı teknolojileri de kullanabilirler. Yani hani o sihirli değnek değil dedim. İşletmeler de birbirinden farklı çünkü. Yani işletmenin ki Türkiye'de dünyada olduğu gibi aile işletmeleri tarımı gerçekleştiriyorlar.
Tabii.
Burada hane halkının profilleri birbirinden farklı olabiliyor. Az önce söylediğim gibi finansal, dijital okuryazarlıkları birbirinden farklı olabiliyor. Beklentileri, geleceği planlamaları da birbirinden farklı olabiliyor. Bütün bu tablo içerisinde aslında kendilerine sunulan alternatif teknolojik çözümlerden hangileri onlara hitap ediyor, hangileri hitap etmiyor? Yani gereksiz israfa da gitmemesi lazım ama isabetli bir şekilde kendi işletmelerini daha ekonomik bir şekilde sürdürebilecekleri teknolojiler neler olabilir? Bu bence kritik başlıklardan bir tanesi, ekonomik başlık. İkincisi ise tarımda sürdürülebilirlik çok önemli. Sizinle hep dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. İşin çevre boyutu, kaynakların daha etkin kullanıldığı, daha doğa dostu bir şekilde yapılan boyutu da çok önemli. Teknoloji buralara da dokunabiliyor. Üçüncü boyut da sosyal boyutu. Yani nihayetinde tarım insanlar tarafından henüz işte robotların, yapay zekanın yavaş yavaş girdiği ama insan faktörünü henüz o işletmeden, çiftlikten çıkartamadığı bir noktadayız. İşin bir de sosyal boyutu var. Yani bu insanların hani o büyük şehirlerde gördüğü cazip, işte dizilerde gördüğü, gezilen, eğlenilen, yenilen, içilen, dolaşılan ortamlarla kırın kendi gerçeklerini nasıl örtüştüreceklerine yönelik bir de sosyal boyutu var. İşte eskiden anekdot gibi anlatılırdı. Halbuki hayatın gerçeği, özellikle kadınlar şehirde yaşamayı tercih ediyor. Kıra gitmeyi, köye gitmeyi çok istemiyorlar. Çünkü sosyalleşmesi söz konusu değil. Oradaki nüfus yaşlı, kendisine eğitim manasında, sağlık manasında sunulan imkanlar kısıtlı.
Teknoloji oralarda da çeşitli çözümler getirebiliyor ama özetle ekonomik, sürdürülebilirlik, çevre ve sosyal boyutlarda aslında teknoloji vasıtasıyla tarım sektöründeki aile işletmelerinin hayatlarına çok çeşitli dokunuşlar yapmak mümkün.
Sosyalleşme dediğiniz bu noktada geçen bir toplantıdaydık aslında, orada aktardılar. Tarımda çiftçileri de tutmamız lazım çünkü yani Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi de bu dijitalleşme, tamam. Tarımda çiftçileri de tutmak lazım. Bursa örneğini vermişlerdi o toplantıda. Bursa'da eskiler, büyüklerimiz çiftçi ama kızlar, genç kızlar çiftçiye gelin gitmek kimleri istemiyormuş.
Aynen.
Böyle bir sorun net olarak varmış. Tabii belki başka şehirlerde de vardır ve oradaki çiftçiler arsalarını satarak tarım arazilerini İstanbul'a gelip güvenlik görevlisi oluyorlarmış AVM'lerde. Ve maalesef bunu çok net olarak İhracatçılar Birliği'nden bir yönetici konuğumdu yine. Yine böyle sahnede kendisi iletti. Bursa'da böyle bir sıkıntı yaşanıyor dedi. Belki başka şehirlerde de muhtemelen vardır.
Eminim Konya'da da birebir var. Yani evet.
Olabilir. Evet, çiftçiyle evlenmek yerine onlar şehre taşınıyorlar ve şehirde hayatlarını bir şekilde devam ettiriyorlar. İşte tarımın önemini de vurgulamak lazım. Onların kıymetini de sanırım, değil mi? Sosyal boyutu dediğiniz nokta deyince tam da burası aklıma geldi.
Evet, yani ben hep böyle gözüm arkada akıllı KOBİ'ye gidiyor.
Hı hı.
Yani akıl işin içinde olmalı.
Hı hı.
Her sektörde olduğu gibi tarım sektöründe de akıl işin içinde olmalı ama tarım diğer sektörlerden farklılaştığı nokta çok fazla boyutun işin içine girmiş olması.
Hı.
Baştan beri bahsediyorum zaten.
Tabii.
Dolayısıyla insan faktörünü de çok arka plana çekmemek gerekiyor.
Peki tarımda dijitalleşme son yıllarda tamam ivme kazanıyor. Tüm bu dijitalleşmeyle birlikte pandemiden sonra artmasıyla da yeterli değil diye görüyoruz. Sizin fikirlerinizi, kıymetli fikirlerinizi almak isteriz. Siz ne diyorsunuz?
Tabii ki yani şöyle dokunabildiği çok yer var teknolojinin.
Hı hı.
Şimdi az önce vurgu yapmaya çalıştım. Öncelikle hangi teknoloji kime hitap ediyor onun altını çizmek lazım.
Hı hı.
Yani ben son model işte robotları getirdim, süt sağma makinelerini getirdim, onu getirdim, bunu getirdim. Bir anda benim işletmem farklı bir boyuta geçecek. O çok doğru değil. Yani herkesin ihtiyacının ne olduğunun ortaya bir konulması lazım ve o ihtiyacını karşılayacak teknolojilerle aslında muhatap olması gerekiyor. Yani orada iyi bir eşleşmeye ihtiyaç var diye düşünüyorum.
Hı.
Çünkü aynı hani biz de gidiyoruz son model işte bilgisayarı alıyoruz, son model cep telefonu ama kullanım alanınız kısıtlı. Yani onunla yapabilecekleriniz var. İşe yaramayacağı alanlar da var. Dolayısıyla o eşleşmenin bence dikkatli bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorum. İkincisi Burada işin finansmanı da önemli. Çünkü kendi yağında kavrulabilen, nispeten büyük olan işletmeler, orada finansal okuryazarlık yüksek, teknolojik okuryazarlık yüksek. Onlar zaten o teknolojilere erişebiliyorlar. Kritik olan bu işin finansmanını sağlayamayacak olan işletmelere yönelik nasıl yeni iş modelleri olabilir?
Çok doğru, çok doğru.
Türkiye'de de bunun çok örnekleri var. Yani işte finans kurumları cep telefonu uygulamalarıyla farklı finansal hizmetleri sübvanse ederek bunu yapabiliyorlar. Benzer şekilde işte makine teçhizat, ekipman üreten firmalar bunu yapıyorlar. İşte lojistik firmaları yapıyor, perakendeciler yapıyor, girdi tedarikçileri bunu yapabiliyorlar. Aslında çiftçinin hayatına dokunabilecek, hani o işin ekonomik boyutunda girdileri daha etkin bir şekilde kullanabileceği, ihtiyacı olduğu kadar kullanabileceği, orada yönlendirme söz konusu olabiliyor. Bir de işin danışmanlığı da çok kolay hale geldi. Yani eskiden hep şikayet edilirdi, işte ziraat mühendisine ulaşamıyorum, veterinere ulaşamıyorum. Artık bir telefon mesafesinde, yani eminim Konya'da da uygulamaları vardır. Telefonla tarlanızda rastladığınız işte zararlının resmini çekiyorsunuz, otun resmini çekiyorsunuz, gönderiyorsunuz, size şu ilacı kullan gibilerinden yönlendirmelerde bulunabiliyor. Çeşitli eğitimlere internet üzerinden katılabiliyorsunuz ki eğitim bu işin önemli ayaklarından bir tanesi. Artık telefon vasıtasıyla, tabletle, bilgisayarla, televizyon vasıtasıyla çiftçilere işte tematik kanallara bakıyorsunuz. 5-6 tane tarım üzerine yoğunlaşmış tematik kanal var ki bu da teknolojinin getirdiği imkanlardan bir tanesi. Yani alternatifler çok fazla. Bu alternatifler içerisinde hakikaten ihtiyacınız olanları saptamak lazım. Bu işin finansmanını yapmak gerekiyor. Ama farklı açılımlar da var burada. Açılımlardan bir tanesi çiftliklerde çok yoğun bir veri var. Hatta şöyle söyleniyor, eskiden çiftlikte litreyle ya da kiloyla ölçülen ürünler yetişirdi. Şimdi byte'la yetişen ürünler var. Neden? Aslında yaptığınız her hamle kayıt altına alınabiliyor ve sizi yönlendirebiliyor.
Doğru.
Dolayısıyla orada verinin toplanması önemli çiftlik seviyesinde. Bu işin etik boyutuna da getiriyor bizi. Çiftçinin o hakikaten kendisine has veri nasıl toplanacak? Bunun işlenmesi ve çiftçiye geri döndürülmesi gerekiyor. Çünkü iyileştirmeye ihtiyacı olan çiftçi, ama teknoloji burada bir araç. Siz çiftçi davranışını nasıl daha iyileştirebilirsiniz? Ekonomik tarafta dediğim gibi sürdürülebilirlik tarafta kaynağın daha iyi kullanılması, biraz sonra çünkü değiniriz muhtemelen, sorunların ne olduğunu iyi tespit edip o sorunlara hangi teknolojiler çözüm getiriyor onu bulmak lazım. Veriyi işlemeniz lazım ama işledikten sonra tekrar çiftçiye geri döndürmeniz lazım. Çünkü bitkisel üretimde olsa, hayvancılık da olsa çiftçinin ihtiyacı neyse o teknoloji araç olarak o verinin üretilmesi ve geri bildirimlerde bulunulması için kullanılması gerekiyor ki işte tehditler, sorunlar fırsata, imkana dönüştürülebilsin.
Zaten tarımda veri analizi çok çok kıymetli çünkü diğer sektörlere baktığımızda otomotiv sektörü, sanayi gibi sektörlerde verileri çok rahat alabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama Avrupa Birliği ile Yeşil Mutabakat kapsamında da bu verilerin sağlanması lazım ve en zor sağlanan sektörlerden biri tarım sektörü.
Hı hı.
Çünkü sahada dijital ortamlar çok fazla yok. İşte bu nedenle de burada dijitalleşmesi çok çok önem arz ediyor. Peki Konya özeline geçelim dilerseniz. Konya için neler diyebiliriz? Buyurun siz.
Evet.
Çok genel sordum ama sizin söyleyeceğiniz çünkü spesifik konular var çünkü mutlaka değineceğiniz.
Yok elbette. Tabii ki şimdi ben farklı projelerin içerisinde yer aldım. İşte Ege bölgesinde projeler yaptım. Şanlıurfa'da sizinle zaten 2 hafta önce katıldığımız kapanış toplantısında olduğu gibi orada proje yaptım. Bursa bölgesinde proje yapıyorum. Sorunlar birbirine çok benzer.
Kesinlikle.
Şimdi işin bir boyutu üretici, zaten merkezde o var. Yani işin kilidi aslında o bitkisel üretim ya da hayvancılığı ya da orman ürünlerini yapan, balıkçılığı yapan üretici. O üreticinin ihtiyacı olan neler? Yaşadığı sorunlardan bir tanesi girdilerin daha etkin bir şekilde kullanılması. Benim ekonomik olarak vurgu yaptım. Ama bilinçsiz olarak yapılan uygulamalar aslında o sorunların temelinde yer alıyor. Bu bilinçsiz uygulamada ne? Toprağı sağlıklı bir şekilde kullanmıyorsunuz.
Tabii.
Yani kimyasalları toprağın ihtiyacı olduğundan çok daha yüksek miktarda kullanıyorsunuz ya da yanlış kimyasalları kullanıyorsunuz. Toprağınıza sahip çıkmıyorsunuz. Toprak analizi sağlıklı bir şekilde yapılmıyor. Hep biz toprak analizi yapılsın, toprak analizi yapılsın diyoruz. Ben ekonomistim tabii ki, yani o benim uzmanlık alanım değil ama çalıştığım toprak üzerine çalışan Ziraat Fakültesi hocalarının yaptığı vurgu, bu analizler de sağlıklı bir şekilde yapılmıyor. Yani sizin en kıymetli hazinelerinizden biri toprağınız, o toprağın ne olduğu hakkında bilginiz yok. Bilginiz olmadığı için de hatalı uygulamalar hem miktarsal olarak hem ürün olarak hatalı uygulamaları oraya yaptığınız zaman o toprağı öldürür hale getiriyorsunuz, kimyasala boğuyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye genelinde de Konya özelinde de işin başlangıç noktası o toprağın analizi. Ondan sonra uygun girdilerin seçilmesi gerekiyor. İşte biz Şanlıurfa'da Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi hocaları ile birlikte dijital pamuk başlığı altında bir proje gerçekleştirdik. Burada 10 dönümlük bir pamuk tarlasının nesnelerini interneti vasıtasıyla, işte sensörleriydi, arka planda çalışan algoritmalar, birbiriyle konuşan cihazlar, uzaktan algılama vasıtasıyla dijital hale dönüştürdük. Orada mesela hocaların altını ısrarla çizdiği nokta, bu toprakta ne olup bittiğini görmemiz lazım bir. İkincisi, kullandığınız kimyasallar, kullandığınız suyun etkin bir şekilde o toprakla buluşturulması gerekiyor. Konya'nın Türkiye'nin olduğu gibi sorunlarından, büyük sorunlarından bir tanesi suyun hatalı kullanımı. Aynısı Şanlıurfa'da da vardı. Hatalı kullandığınız zaman erozyona yol açıyor.
Tuzlulaşmaya yol açıyor, işte taban suyu yükselmesine yol açıyor vesaire ve Türkiye su zengini bir ülke değil.
Tabii.
Yani suyun olmadığı yerde çok derinlere inerek, enerji harcayarak suyu çıkartmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Suyun olduğu yerde de suyu aşırı kullanıyorsunuz. Hani baştan beri işin ekonomik boyutu önemli diyorum ama o sürdürülebilirlik boyutu içinde bu girdilerin etkin bir şekilde kullanılması lazım. Burada çok proje var. Yani ben yaklaşık 20 küsür senedir işin içindeyim. Hep bir projeler, arka arkaya hep projeler yapıldı. İşte düşük faizli şu sulama sistemlerine yatırım yapılsın dendi. Burada teşvikler var dendi. İşte salma cazibe sulamadan şu veya bu şekilde biz damla sulamaya geçmemiz lazım dendi. Burada hep atılmış iyi adımlar var ama bunlar biraz organize bir şekilde gitmiyor. Şimdi burada sizi yönlendirecek, o yol haritasını oluşturacak bir kurum veyahut da kurum grubuna ihtiyaç var.
Hı hı.
Ben hep sizinle olan toplantıda da aynı şeyi söylemiştim. Orada size destek olacak aynı burada olduğu gibi bir işbirliğinin oluşması lazım. Burada bir sürü üniversite var. Akademisyenler çok aktif bir şekilde araştırmalarını yapıyor.
Evet.
Onlar bu işin kaçınılmaz bir paydaşı. İkincisi, bölge kalkınma idareleri, devlet bu işin içinde, kalkınma ajansları işin içerisinde, TÜBİTAK ve benzeri fonlar işin içerisinde.
Hı hı.
O işbirliğinin bir diğer ayağı kamunun kaçınılmaz olması olarak yer alması gerekiyor.
Hı hı.
Özel sektör işin içinde olabilir. Şu veya bu şekilde zaten girdi tedariğiyle, işte finansmanıyla işin içinde onları katmanız lazım. Bu tek başınıza çözebileceğiniz boyutta sorunlar değil. Yani hani vurgu yaptığım ekolojik sorunları da tek başınıza çözmeniz mümkün değil. Ekonomik sorunları da tek başınıza. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir düzen yok zaten. Yani ben kendi başıma bunu çözerim, çözemezsiniz. Mümkünatı yok. Bunu ancak işbirliğiyle gücünüzü birleştirerek ve bir yol haritası oluşturarak çözmeniz gerekiyor. Modellere ihtiyacınız var, iyi uygulama örneklerine ihtiyacınız var. Küçük başlamanız gerekiyor. Yani çalışan modelleri gördükten sonra baştan beri vurgu yaptığım gibi çiftçinin eğitimi, tarlada, çiftlikte olan bitenin daha iyi yönetilmesi, bu işin bir arada organize bir şekilde örgütlerle, kooperatiflerle yapabildiğiniz kadar gerçekleştirilmesi, bunlar o yapının taşları. Bu taşları daha iyi çalıştırabilmek için de organize bir şekilde modellerle, planlı, programlı bir şekilde bunu hayata geçirmeniz lazım. Çok zor. Bunların hepsinde çok zorlu. Her sektörde zorlanıyoruz. Sadece tarımda değil ama siz de vurgu yaptınız. Tarım diğer sektörlere nazaran daha zor bir, yani risklerin, belirsizliklerin çok oldu.
Tabii. Tabii. Alan zaten. Evet.
Sanayide işiniz belli.
Makineniz var, girdiniz var, çıktıyı üretiyorsunuz. Tarım çok belirsiz. İklime karşı çok hassassınız, hastalıklara karşı çok hassassınız. Dolayısıyla bu işi baştan beri altını çizdiğim gibi planlı, programlı bir şekilde yaparsanız o iyileştirmeleri hayata geçirmek mümkün olabiliyor.
Sabahki oturumlarda da bahsedilmişti, öngörülememezlik. Hem ekonomide hem selde, iklimde, iklim krizinde, farklı alanlarda çok fazla öngörülememezlik var. Tabii tarımda iklim kriziyle birlikte bunların biraz daha katsayısı artıyor galiba. Urfa'dan bahsetmişken aslında orada bu bilgiler ışığında oradaki çiftçilerden bir tanesi şöyle demişti. Mantalite değişimi önemli. Çünkü siz diyorsunuz ya, yani çevresel sosyal boyutu var. Bunlara bizim de adapte olmamız ve adım atmamız lazım. Yani bu yapılan projeler çok çok kıymetli. Akıllı KOBİ gibi böyle önemli projeler. Çünkü burada dinliyoruz, birbirimize konuşuyoruz, iletişim kuruyoruz ve neler yapabileceğimizi görüyoruz. Dediğiniz gibi belki bundan sonra gidip internette bakıp ben tarlamda ne yapabilirim diye düşünebiliriz. Orada bir çiftçi fikriyat değişimi çok önemli demişti. Orada da ben vurgulamıştım, çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Sanırım bu fikriyat değişimi işte böyle zirvelerle birlikte o çok daha fazla gelişiyor, zihnimizde oturuyor. Artık son bir dakikamız, kapanışta dilerseniz tamamlamak isterseniz öyle de kapatalım.
Tabii yani Türkiye hakikaten bir cennet. Neden? Her şeyiniz var. Yani diğer ülkelere nasip olmamış genişlikte bir bitkisel üretim yapabiliyorsunuz. Her türlü tahılı yetiştirebiliyorsunuz. Meyve sebzeyi yetiştirebiliyorsunuz. Ormanlarınız var, balıkçılık var. Bu nimetleri iyi değerlendirmek lazım. Yani akıl orada kritik. Yani akıllı KOBİ bizim başlığımız. Orada akıllı unutmamak lazım. Yani artık dünya değişiyor. Baskılara vurgu yaptık. Bu değişen dünyada, rekabetçi hale gelen dünyada tarım sektörünün hak ettiği değeri görmesi lazım. Onun yapılabilmesi için de az önce vurgu yaptığım gibi o başlıkların üzerinde çalışılması önemli diye düşünüyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Alkışlayarak o zaman uğurluyoruz Sayın Gökhan Özertan, Profesör Doktor.
Sağ olun.
Her zaman tarımla ilgili çalışmalarınız, projenizle biz de aydınlanıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.